Merhabalar, şoti Game'e hoş geldiniz. Bu video hem şoti game hem şoti Game 2'da yayınlanacak. FIFA'nın yeni çıkardığı yeni mobil oyun EA Football Tactical Football. Evet, EA'nın Club'la birlikte yaptığı çok güzel bir oyun. Şimdi şöyle diyeyim size. Club'ı ikinci kanalda Club'ın Kaptan Tsubasa Dream Team oyununu oynuyoruz. Ve burada da EA'nın FIFA Mobile'ını oynuyoruz. İki oyunun karışımı ama tamamıyla daha fazla Club tarafından tasarlanmış bir oyun. Çok güzel bir oyun, biraz kapsamlı bir oyun. Şöyle diyebilirim size. Şu anki video hem FIFA'cıların anlayabileceği dilde olacak hem de Tsubasa'cıların anlayabildiği dilde olacak. Yani iki tarafında anlayabileceği bir sürü şey olacak. Bu oyuna ilk bakış. Bu şu an oyun beta sürümünde. Sadece Hindistan'dan oynanabiliyor. Ve oyunun zannedersem şu an tam olarak 30 saat falan oldu çıkalı. Ve ben de çıkışından herhalde bir 15 saat sonra yakaladım oyunu ve oynamaya başladım. Şimdi gördüğünüz gibi oyunun giriş bölümü bu şekilde. Şöyle bir olay var oyunda. Ben bütün itemleri, ıvırları zıvırları bayağı yerini açtım. Böyle hani bu gösterme hikaye modunu filan hepsini geçtik. Oyunun para birimi şu tepede gördüğünüz arkadaşlar, Tsubasa'cıların diye bir FIFA'cıların FIFA Point dediği olay. Bunu bu şekilde yapmışlar. Birim olarak 1550 Dream Ball'a tekabül ediyor. Yani 1500 FIFA Tactical Puan diye eşlemişler burada. Tactical Puan'la o şekilde devam edebiliyorsunuz. Yani 1500'e bir step atabiliyorsunuz transfer konumunda. Scouting dediği yer bizim klasik transfer bölümü arkadaşlar. Buradan transferle, ki bu oyunda transfer listesi şu an yok. Ha, oyuna getirirler mi getirmezler mi bilmiyorum. Şu an yok. Şimdi gördüğünüz gibi burada pek fazla banner getirmişler. Banner dediğimiz farklı oyuncuların farklı şekilde takıma ekleyebilmeniz. Mesela bende şu an bir tane bedavadan atma şeyi var. Event'tan aldım onu. Event'ta da birazdan geçeceğiz. İlk transferimizi de gerçekleştirelim. Bu sağ üstte gördüğünüz zaman hangi oyuncuları vereceğini gösteriyor. Mesela De Bruyne, Salah, Kante ve Lloris geliyor. Lloris verirse falan çok güzel olur. İlk transferimizi bir atalım. Bir tane varmış zaten. Bende 5 tane varmış lan. Ulan buradan bir Lloris gelirse falan amma tatlı olur ama banner atacağımız için büyük ihtimalle ben buradan bir bok alamayacağım gibi gözüküyor. Bakıyorum. Evet. Bana 2 yıldızlı oyuncu verdi. SR oyuncu ya da 2 yıldızlı oyuncu diye adlandırabiliriz oyunda. Stoper geldi. Stoper şu an yani oyunun başında 2 yıldız bile çok önemli derecede iş yapıyor. Daha sonrasında mesela daha 5 tane varmış. 5'ini de deneyeceğim. Neyse, bunu daha sonra bir transfer videosunda ya da videonun sonuna doğru bu 5 tane transferi tekrardan atalım. Burası bizim takımı güçlendireceğimiz, transfer yapabileceğimiz bölge. Yine aynı tarz Tsubasa Dream Team'deki gibi, tabii FIFA'cılar buna biraz değişik gelecek onları da. Dream Team'deki gibi sistem, aynı sistem yine burada çalışıyor. Yine atıyoruz atıyoruz, bir şeyler geldi. Buradaki menülere bakalım. Şu takımla ilgili team, buradan takımı kuruyorsunuz. Yalnız değişik bir şey getirmişler oyuna, onu söyleyeyim size. Bir koçu tekrardan eklemişler. Koçun levelini arttırıp takımın üstündeki buff'ını arttırabiliyorsunuz koç levelde. Bir tane de bende koç var şu an. Daha koç transferi gelmedi oyuna. Koçla birlikte şu an benim koçun itemim yok. Bunları daha fazla da geliştirebiliyorsunuz. Yani update edip, upgrade edip bir şekilde oyuncularınızın levelini arttırıp training yaptırıp filan bunu arttırabiliyorsunuz. Mesela şöyle göstereyim. Team Management'a geçelim. Playmaker level atlamaya filan geçelim. Şöyle bir sistem de gördüm ben burada. Mesela benim burada oyuncularım var. Mesela var diye 34. levele kadar çıkarmışım. Yine buradan bakalım ne kadar doğru çıkartabiliyormuşum. 37. Yani buradan antrenman yaptırıp oyuncunun gücünü arttırabiliyorsunuz. Oyuncunun gücünü arttırdıktan sonra evrim de yaptırabiliyorsunuz. Mesela benim burada evrim yaptıracak adamım var mı? Şu an burada bu sistemde gözükmüyor ama ben şimdi evrim yaptıracak sistemi de size göstereyim hemen. Evet, tekrardan tüm buraya takıma giriyorum. Takımda şimdi ben burada Aubameyang'ı maxladım. Yani 60 levele çıkardım. Ve Aubameyang'a burada sağ altta training bölümü var. Şimdi player'ı maxladım. Burada değişik şeyler eklenmiş oyuna. Onu bahsedeyim. Bir kere bizim Tsubasa'cılarda Wonder Break dediğimiz sistemi burada farklı farklı eklenmişler. İtem olarak yani şutunu, bloğunu, ıvırını, zıvırını filan arttırıyorsun. İtem olarak arttırıyorsun bunu. Şu an ben o iteme sahip olmadım. Bir şekilde bakacağız. Şu an evrim var. Evrimde de mesela ne veriyormuşsun? Şu an evrim itemlerini de ben de henüz sahip değilim. Evrim itemlerini de aldığın zaman burada 8 tane item koyunca bunu bir üst seviyeye 4 yıldızlı hale getirebileceğiz. 4 yıldızlı hale getirdiğim zaman bu kart daha da güçlenecek. Hatta şu an baktığım zaman belki 5 yıldızlı kartlar da oyuna eklenecek gibi gözüküyor. Şu an baktığım zaman level olarak 60 gözüküyor. Yani bunu bir evrim yaptırırsam 80'e çıkacak. Yani burada 5 yıldıza kadar kartlar çıkacak. Muhtemelen bunlar nasıl yapmışlar bunu sistemi bilmiyorum. Daha değişecek yani oyun beta'da olduğu için muhtemelen yeni yeni bir şeyler tasarlıyorlar antrenman bölümünde. Bu da bizim kadromuz. Gördüğünüz gibi buff sistemi var. Antrenör 3 tane buff ekleyebiliyorsunuz. Şu an oyunda da çok fazla buff yok ama event kısmında bayağı buff, skill, mikili bir sürü şey eklemişler oyuna. Onları da hemen göstereyim size. Şimdi buradan günlük girişe bakıyorsunuz. Mesela bedava ödüller, görev yaptıkça, ne bileyim işte geliştikçe, seviye atladıkça oyun bize farklı farklı itemlar veriyor, itemler veriyor. Burada spesyal maç dediği olay günde 3 tane maç yapabileceğiniz oyuncunun antrenman itemleriyle ilgili bir maç var. 3 maç yapabiliyorsunuz günde. Daha fazla maç yapmanıza müsaade etmiyor. Buradan aldığınız itemlerle oyuncuyu hızlı bir şekilde geliştirebiliyorsunuz. Ama sadece 3 maça izin veriyor şu anlık. Bizim mesela Tsubasa'da bu sınırsızdı.
Burada 3'e çekmişler onu. 3 maça bırakmışlar. Tekrardan burada Limited Match dediği event bölümü oluyor. Burada event'ta işte pek çok item, işte oyunun parasından filan kasabiliyorsunuz. Şu an Premier Lig event'ı var. Premier Lig event'ında ben 7'ye kadar çıktım. Muhtemelen en başa kadar gitmeniz lazım. Yani 1'e kadar, birinci sıraya kadar geliyor ve bunların her birinden 3'er maç yapıp takımınızı iyice gelişmiş olması lazım. Güçlü olması lazım. Şu an benim takımım buna yeterli değil. Burada bir tane daha şey var. Biraz daha güçlü gördüğünüz gibi. Ben burada da orta seviyeye kadar geldim. Belki bunu da manuel oynayarak yapabilirim. Mesela bunu da yapabilirim. Ondan sonra bir tane de hard, yani bayağı zor bir event gelmiş. 3 tane event'ımız var. Bu event'ı da yaptığınız zaman gördüğünüz gibi burada event'ın karşılığında ne alacağınızı gösteriyor. İşte çok hat-trick metrik yaparsan 15 tane veriyor. Toplam 20, 15, 30 tane şeyden veriyor ve güçlendirme puanı da veriyor. Çok, yani event'lar çok değerli abi şu an. Mesela event'tan topladığınız madalyalar var. Bu event'tan topladığınız madalyalarla gördüğünüz gibi buradan shop'tan, event'ın shop'undan istediğiniz madalyanıza göre işte top alabiliyorsun, koç alabiliyorsun. Bak burada koçları falan var. Mesela ben bunları şu an alabilme hakkına sahipmişim. Açılmış bende. Mesela hatta şeyi bir iki yıldızlı bayağı koç da alabiliyoruz. Mesela burada Klopp var. Burada Guardiola var. Değişik değişik koçlar var. Bir alta indiğin zaman gördüğün gibi koç taktikleri, oyuncu taktiği falan alabiliyorsunuz. Burada amblem alabiliyorsun. Yine Premier Lig olduğu için Event'ta burada yine oyuncu taktiği, oyuncu skill'i falan alabiliyorsun. Kritik arttırma, oyuncu buff'ı. Bu buff'ları oyuncuya ekstradan ekleme şansına da sahipsin. Yani Tsubasa'ya bir tane pasif üstünde geliyordu. Pasif ekleyemiyordun ama şu an bu oyuna pasif, bu oyunculara istediğin pasif de ekleme imkanına sahipsin. O şekilde yapmışlar yani. Pasifi de oyuncuya bir şekilde ekleyebiliyorsun. Onu da ben size göstereyim mesela. Rank maç açık. Tabii şu an ben Semi Pro 4'e kadar gittim. 5 tane maç yaptım. 5'ini de botla oynattılar bana. Botla oynadıktan sonra herhalde şu an bir daha denerim bir sonraki videoda rank maçına girmek için. Yani rakibi zor buluyor. Tabii oyun yeni çıkmış, daha bir günlük oyun olduğu için, bir de beta sürümünde olduğu için bunlar normal şeyler. Tekrardan size şeyi göstereyim. Pasif ekleme muhabbetini göstereyim. Tabii burada takıldığınız, oyunu oynuyorsanız, sormak istediğiniz bir şeyler varsa yorumlarda yazın. Mesela gördüğünüz gibi burada girdiğin zaman skill ekleme bölümü var. Bak buradan mesela skill ekliyorsun. Fark ettiniz mi? Bak şu an burada ne bileyim işte şut ekler, şutu üstünde var zaten. Çalım ekleyebilirsin, verkaç ekleyebilirsin bilmem ne. Ama burada da gördüğün gibi oyuncuya skill ekleyebiliyorsun. Yani buff ekleyebiliyorsun. Mesela bunun üstünde ne buff varmış?
Skora şut gol olduğu zaman artı 3 veya kanattan momentum kaybetmeyen bir şut gibi bir şeyi var, skill'i var üstünde. Ve bunlarla main skill'in haricinde 3 tane gördüğünüz gibi ekstradan buff ekleyebiliyorsunuz. Yeni oyun bu şekilde. Şu an oyunun görüntüsünü göstermedim. Sadece girişi, oyunun mantığını anlatmaya çalıştım. Muhtemelen rank maçta da oyunun nasıl oynandığını gösteren bir video çekerim. Muhtemelen bu videomuz Kaptan Tsubasa 2 kanalında devam edebilir. Yani Tactical Football'un devam videoları eğer merak ediyorsanız ikinci kanaldadır. İkinci kanalın da linkini yorumlar kısmına bırakacağım. Oradan ikinci kanalda abone olup destek olabilirseniz çok güzel olur. Ben bu oyunları çok seviyorum. Benim sevdiğim oyunlardan bir tanesi. Umarım siz de seversiniz ve birlikte oynarız. Şu an ikinci kanalda devam edeceğiz bu videoya dediğim gibi. Ama daha sonra belki buna özel bir kanal açarız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Μου έχεις πει ότι σου τ' ορκίζομαι ότι για σένα ζω. Σ' ό,τι σου τ' ορκίζομαι σ' ό,τι.